Bir taksidesiniz.
Evet ama burada ne işim var?
Üzgünüm, soruyu lütfen yeniden sorar mısınız? Ha?
Ben bu taksiye nasıl bindim?
Kapı açıldı, içeri girdiniz. Hı. Ne berbat bir gün değil mi? Burası iyi mi?
İyi iyi.
Taksimize bindiğiniz için teşekkürler.
Hoşça kal.
Umarım hoşnut kalmışsınızdır.
Hey Quake!
Harry.
Mars gezin nasıl geçti?
Ne gezisi?
Recall'a gittin, anımsamıyor musun?
Gittin mi?
Evet, gittin. Gitmemeni söyledim ama dinlemedin.
Kimsin sen, babam mı?
Hadi gel sana bir içki ısmarlayayım. Hadi.
Ha, bak Harry, zaten çok geç kaldım. Başka...
Hadi bakalım yürü.
Durun, durun! Bırakın beni! Bırakın diyorum!
Hadi yürü, hadi gidelim içkimizi içelim. Hadi çabuk ol. Hadi.
Neler oluyor yahu? Neyi yanlış yapmışım ben?
Ha.